Siz mi geldiniz? Buraya da mı geldin? Çık dışarı.
Söylemedim mi sana? Ömer. Affetti beni.
Tabii ki affetti.
Bana dedi ki kendime yeni bir hayat kuracakmışım. Sizsiz. Yapacağım. Vallahi yapacağım. Şimdi biraz böyle sersem gibiyim. Korkuyorum sensiz nasıl olacak diye ama yaparım. Yapabilirim değil mi?
Tabii ki yaparsın. Ben yaptıktan sonra herkes yapar Cengiz.
Ben senin gibi değilim ama.
Sana bir sır vereyim mi? Sen benden daha akıllı bir adamsın. Ya ben seni her şekilde alt ederim, o ayrı. Ama çok akıllı bir adamsın. Güçlüsün, yakışıklısın, şeytan tüylüsün.
Üzgünüm diye böyle söylüyorsun.
Ya onca yıl boşuna mı kaldım seninle?
Ömer yok diye kaldın.
Senden başka adam mı yoktu Cengiz? Sen bir kadını çok mutlu edebilirsin. Herhangi bir kadının sana kapılmama imkanı yok.
Ömer olmasa yine kapılır mıydın bana? Hı? Hoşça kal Eyşan. Her şey için beni affet.
Dur.
<laughs> Şeytan tüyüm görünmeyecek süpüklerden.
Hadi git bir yüzünü yıka.
Ev çok güzel. Güzel günleriniz olur burada.
Senle şöyle insan gibi ayrılıyoruz ya Cengiz. Daha güzel bir gün düşünemiyorum. İnşallah sen de çok güzel günler görürsün.
Burada mı sarılacaksın Ezel'e?
Cengiz yapma. Bak ne güzel topladın kendini.
Tamam sarıl. Sarıl tabii, hak ettin.
Sen de hak ettin. Her şeye rağmen sen de seveceğin, sarılacağın birini bulmayı hak ettin. Senin de seveceğin biri olacak. Senin de mutlu bir sonun olacak.
Olacak değil mi? Eyşan sen mutlu sonlara inanır mısın?
İnanırım.
Her karanlığın sonunda bir ışık olduğuna.
İnanırım.
Dağılmış bir ailenin bir gün yeniden birbirine kavuşacağına.
Evet. Tabii inanırım.
Ben inanmam.
Yeterince çok haykırdıysan ama kimsenin gelmeyeceğini artık anladıysan artık bağırmazsın, savaşmazsın. Pes ettiğinden değil, kendine tek bir şey söylediğinden. Kimse görmedi, kimse bilmiyor. Bu kapının dışında hiçbir şey değişmedi. Bir bitse, bir çıksan buradan. Dışarıda sevdiğin adam, ailen, hiçbir şey olmadı. Kimse görmedi. Kimse bilmeyecek. Eyşan. Eyşan. Eyşan aç gözlerini. Eyşan kalk ayağa. Gelecekler. Eyşan gelecekler, kalk ayağa. Temizle kendini.
Güzelleş Eyşan. Her zamankinden daha güzel ol. Bugün senin hep beklediğin gün. Bugün senin mutlu günün. Kimse bilmiyor. Kimse görmedi. Hiçbir şey değişmedi. Her şey aynı bak. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey...
Anne, biz geldik.
Eyşan?
Siz mi geldiniz? Nasıl geçti?
Yani. Babam isteksizdi çok.
Tahmin etmiştim. Olsun.
Yemeğe bekliyorlar bizi.
Olsun. Bizi? Beni de mi?
Seni de. Seni de.
Ya amma garipsiniz ya siz. Siz hiç kimse yemeğe çağırmadı mı? Anlamıyorum.
Biz seni almaya geldik ama sen hazırsın zaten.
Tahmin ettim.
Hadi çıkalım. Ha, dur dur dur. Bir dakika, bir dakika. Geçin bakayım öyle. Can geç.
Ya sonra çekeriz, ne gerek var şimdi?
Olmaz, bunu fotoğraflamam lazım.
At şunları düştü.
Can yanaş annene. Yanaş. Evet. Evet. Geliyorum. Evet, geliyorum.
Gülsene kız. Aile albümünün ilk fotoğrafı.
Minik kelebek. Öpmeyecek misin babanı? Hadi atla arabaya da bir tur atalım şöyle.
Bakma. Can hadi sen atölyeye git. Biz giderken seni alırız. Bakma. Ne olur telefona bakma.
Yok sen bilmiyorsun, konuştuk biz.
Ortak, sana bir teşekkür etmedim dün. Arayayım da edeyim dedim gitmeden.
Önemli değil.
Sen olmasan kendime gelemezdim.
Bir faydam olduysa sevindim Cengiz.
Sen olmasan, Ömer olmasa, beni yine affetmese, şimdi bile beni affetmese yaptığım şeyi yapmazdım.
Ne yaptın ki? Cengiz ne yaptın?
Eyşan'a niye sormuyorsun?
Kapa telefonu. Ne olur kapa.
Ne oldu? Cengiz buraya mı geldi? Ne oldu?
Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Ne yaptın?
Anlattırma şimdi bana Ezel. Hayır yani üşendiğimden değil ama... Daha iyisi var. Şimdi in aşağı. Odanıza. Oraya sana bir hediye bıraktım. Yatağın altına. Buldun mu? Artık ona yenisini alırsın. Ben biraz aceleci davrandım da çok özlemişim.
Hayır. Hayır.
Evet. Evet. Bundan böyle o yatakta her yattığınızda beni düşünürsünüz. Evet Ezel. Bu da size evlilik hediyem olsun. Elveda ortak.
Olmadı bir şey. Olmadı bir şey. İşte olmadı bir şey. Ne olur gitme. Ne olur gitme.